Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün size şöyle bir biber fidanımız var. Bunu biz daha önce diktik. Bunun bakımı nasıl yapılır? Verimini nasıl yükseltebiliriz? Hatta şöyle çiçekleri var. Şu şekil meyveleri bile var. Şu an meyvelerini büyütmeye başlamış. Burada birkaç temel nokta var. Biberlerin gelişmesi için, daha çok verim vermesi için ve yaz boyu vermesi için. Yani birkaç kere verip geçmiyor. Devamlı veriyor ve kaliteli meyve vermesi için. İlk olarak ilk yapmamız gereken burada önemli noktalardan biri budama. Diktikten sonra ilk bir fidemizi zaten büyüyene kadar yani hemen ellemiyoruz. Şöyle 15-20 santim yukarıdan şöyle bir çatal çıkarıyor. 2 veya 3'lü bir çatal çıkarıyor. Bu çatal çıkarana kadar hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Büyüyor, suyunu, gübresini veriyoruz. Bu çatal çıkardıktan sonra şöyle aşağılarda şu çıkanlar, bakın şuralarda fazladan çıkanlar var. Biz bunu almadığımız zaman bunları yukarıya gücü yeterince veremiyor ve meyveleri büyütemiyor. Şimdi ben bunları budayacağım şu şekil. Şöyle budayacağım şu şekil. Tüm aşağıdaki çıkan sürgünleri budayacağım. Şöyle biraz kalın varsa bunu elle almıyorum. Gövdeye zarar verebilirim. Şöyle makasım var. Şöyle makasımla kesiyorum şu şekil. Şöyle yukarıda da var. Şunu da keseceğim. Şu şekil. Yani şu aşağıdaki yukarıya yeterli gücü gönderemeyen, atıl duran dalları, yapraklarını şöyle tertemiz yapıyorum. Bakın. Şu şekilde çatala kadar olanı tertemiz temizliyorum. Bu budama çok önemli. Meyvanın büyümesi için, kaliteli olması için budama çok önemli. İlk noktamız bu biberle ilgili. İkinci nokta ise çok rüzgar estiğinde bu devamlı böyle sallanıyor. Sallandıkça dibinde böyle bir açıklık meydana geliyor ve kökleri hava alabiliyor. Bunu mutlaka dibine şu şekil. Eğer çoksa tabi daha ayrı bir yöntem deneyebilirsiniz. Şu şekil bakın. Bir kazık bağlayıp bu kazığa da şöyle biber fidemizi bağladığınız zaman herhangi bir rüzgardan etkilenmeyecek. Unutmayın, naylon ip bağlamayın. Kesebilir gövdesini. Ona çok dikkat edin. Şu şekil bir iple bağladığınız zaman bu herhangi bir rüzgardan etkilenmeyecek ve uzun süre dayanacaktır ve dibi açılmayacak. Şu şekil. Herhangi bir bıçağım yok yanımda. Ben bunu daha sonra şöyle koparayım. Dibi açılmadığı için kökler hava almayacak ve herhangi bir kuruma yapmayacak. Bu çok önemli. Dediğim gibi aşağıları budadım. Şu an dibine de bir kazık çaktım. Herhangi bir rüzgardan sallanmasını engelliyorum şu an. Bu çok önemli bir nokta.
Daha sonra bunun eğer dibinin toprağı azsa bu şekil. Bakın şöyle bu şekil dibine toprak çekiliyor. Ve ufak şöyle bir, hatta dibine çekildikten sonra şöyle bir yuvarlak oluşturun. Rahat sulamak için. Eğer damlamanız varsa hiçbir sıkıntı yok. Yuvarlığa gerek yok. Tekrar böyle iyice toprağını çekin. Damlama tam böyle dibine gelecek şekilde noktaları. Genelde fide o şekilde ilk önce damlama çekilir. Damlamadan sonra şu su akan yerler fidenin geleceği yerler olur. O şekilde dikilir. Zaten buradan damlayınca içine kadar teneffüs edecek ve rahatlıkla suyunu almış olacak. Eğer damlama değil de normal şeklinde çeşmeden veya başka türlü su verecekseniz dediğim gibi yine böyle yüksek olacak, etrafını oyuk yapacaksınız. Biraz su doldurduğunuz zaman oyuğa, şuradaki şöyle oyuk dediğim şöyle buraya dolacak ki aşağı çeksin. Kökler suya doysun, rahatlıkla suyunu alsın. Ve bununla ilgili daha önce gübre yapmıştım, gübre hazırlamıştım. Tavuk gübresi. Biraz tavuk gübresi koyacaksınız. Biraz suyla beraber karıştıracaksınız. Biraz da içine amonyak atabilirsiniz. Bununla verdiğiniz zaman gerçekten çok faydalı oluyor. Biber bakımı ve biberi coşturan yöntem dediğim birkaç yöntem. Biber için olmazsa olmaz. Dediğim gibi budamasını yapacaksınız. O çok önemli. Şuradaki altları çatalak olanı mutlaka temizleyin. Rüzgarı önlemek için ve rüzgarın sallantısıyla kökte açılan yarıkları önlemek için şöyle bir mutlaka kazık dikin ve sağlam noktasını alın. Bunu bağlayın bu şekilde. Daha sonra suyunu eksik etmeyin. Bunlara normalde gün aşırı su vermek lazım. Bunlar çünkü sebze olduğu için. Dediğim gibi damlama çok faydalı normal su vermekten. Tam böyle damlamanın delik olan yerlerine fidelerinizi dikin. Bu çok önemli. Rahatlıkla dibi, kökü suyu alsın. Eğer yoksa, eğer damlamanız normal bir şekilde su verecekseniz etrafını açın. Şöyle hafiften bir yalak oluşturun. Yalağı ağzına kadar çok geniş olmayacak. Doldurun ki dibine kadar su teneffüs etsin. Daha sonra bunları yaptıktan sonra bir de arada bir şöyle bir amonyakla dediğim şekilde bir gübre veya bir ziraatçınızla da görüşebilirsiniz. Ama benimki biraz daha doğal. Sadece tavuk gübresi de olabilir ama çok yoğun vermeyeceksiniz. Tavuk gübresi mutlaka biraz güçlü olur, kuvvetli olur tavuk gübresi. Bu videom biber bakımı, biberlerimizi nasıl büyütebiliriz ve nasıl geliştirebiliriz şeklinde anlatımım bu kadardı. Umarım sizlerin de faydalı olabileceği bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz, işinize yaradı ve faydalı olduysa lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.